Bugün yeni bir misafirim var ve Sıraç'la elliden bire kadar olan Skibidi tuvaletlere tepki veriyoruz. Sıraç Çak, uzun zaman oldu, ne yapıyorsun? elli. Bugün elli yayınlandı ve tersten başlıyoruz. Saygı duruşunu göster. Saygı duruşu. Oğlum kameramanı görmedin mi? Şunun, şunun gücüne bak, şunun gücüne ya. Ne düşünüyorsun yeni kameraman hakkında? Parmağındaydı bak, şimdi kolunu almışlar gücü. Helikopter tuvalet. Çekici de şey gibi, Thor gibi olmamış mı Sıraç? Thor'un çekici gibi. Mavi alev. Sanki onun içinden şey ateşi emiyormuş gibi değil mi? Aslında helikopter gibi bir şey var kolunda bak. Alevli bak. Elinde pompa var bizim adamın. Bak şurada bir tane şimdi tuvalet kameraman gidecek birazdan. Ellerini şöyle yapıyor. Bak göstereceğim onu. ellinci sahne, ellinci bölümü de biraz uzun yapmış aslında. Bak şimdi. Gösterecek. Bak. Gelme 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 diyor. Ne düşünüyorsun elli? elli hakkında ne düşünüyorsun? kırk dokuzdan belli miydi böyle olacağı ellinin?
Sanki.
Bak aslında burada belliydi, tamam mı? Bu kamera odalarını gördüğümüz zaman diyorduk ki biz kesin yirmi üçüncü bölümde geldiğimiz zaman da göstereceğim. T V Woman da merak ettim ha. T V Woman acaba elli birde falan, elliden sonra olacak mı ki? Ne diyorsun?
El
ellide, elli birde falan olur mu acaba?
yani yansın yansın mı? Neydi ya?
Bu T V Woman, bu kadın olan T V elli birde falan acaba karşımıza çıkar mı ki?
Ya yani hmm, kız bak unuttum ismini.
Kız olan bu. Kız olan.
Türkçesini unuttum. Neydi?
Televizyon mu? T V mi? Kadın mı?
Hı.
Bu çok güçlü. Elleri arkada ya, bence bu patron ha. Bu patron.
Evet.
Bak bu çünkü çok rahat yeniyor. Çok rahat. Bu zaten şey yani. Her şeyi toplamış, nereden bulduysa yerden sağdan soldan onlarla oluşturmuş kendini. Burada testere bizi kesmiş diye. O. Bak G-Man'i gördün mü? Sarı gözlük var gözünde.
Sonra gözlük çık.
<clears throat>
Tak.
İşte buradan başlamıştı. Buradan kesmişti bizi de testere. Ondan öyle yerdeydik. Yarımız yok. Ondan yoktu. Aha. Bak bu, bu ışıkta parazit öldürüyor aslında. Bizim adam öldürmüyordu yani. Sanki tekme atınca geri gitmiş gibi oldu değil mi? Geri sardık ya video. Ters video.
Farklı bir şey görürsen bana göster. Sen çünkü sen de Skibidi toilet videosu çekmeyeli çok uzun zaman oldu.
Evet. E, su, su. Az, az önceki adam.
O adam kim? dafugboom kendisi aslında bu.
Evet.
Çimene baksana, her yere tutuyor. Bak işte az önce Speakerman burada hainlik yaptı. Ama Speakerman'in bir suçu yok aslında. Çünkü ona parazit girdiği için. Ondan dolayı bizi bıçaklıyorlar burada. Bak şimdi nasıl bıçaklıyor. Gördün mü? Speakerman yine iyi adamdı ya. Elinde olmadan bir şey yapıyor sonuçta. O yüzden ona kızmayalım. Bak burada Wolverine pençelerini kesiyor.
Yok, bırakıyor.
Ha, burada geri takıyor. Burada sanki tamir ediyor gibi.
<laughs>
<laughs> Burada tamirci gibi. Sanki dostumuz gibi.
Sanki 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 T V, T V Man sanki onu onu kend, kendisi gibi yapmış da sanki ona yardım ediyor kızdı diye başkası yenisini takıyor sanki.
He. Değil mi? Sanki yeni takıyor. Yeni getirmiş. Sanki tamirciye gitmiş de benim şu parçam kırıldı diye takıyor.
Sesi. He.
Burada kurt kurtardı.
Neyse kapandı.
Ne? Şu işaretin anlamını bilmiyorum ya. O animelerde falan var ama ne anlama geliyor?
Evet.
O kızgın mı?
Ne?
Abi çok iyi yapmış ya. Bu adam bu işi biliyor. Bak kamerayla vakumluyor. Ne oldu? Geri bıraktı herkesi.
Neyse geri gidiyor.
<laughs> Geri gidiyor.
Vazgeçti T V Man'ı görünce. T V Man mıydı?
Yok. Aa, Speakerman geldi. Ne yaptı? Ona verdi küçük.
O, o küçük de onu geri vermeye çalışıyor resmen. Hep çok fazla. Neyse.
Aha.
Aha geliyor tekrardan. Tekrar geliyor. Tekrar bırakıyor.
Aha.
Tekrar veriyor.
Tekrar.
Tekrar veriyor. Tekrar gidiyor. Tekrar geliyor. O da, o da tekrar gidiyor. O da gö
Ne yaptı burada?
oradan dövüşüyorlar.
Bak.
O da bu da o da fırlatıyor. Onu alıyor.
Ama adamın suçu yok.
O da o da fırlıyor.
Parazitli. Bak şurada bir adam var pencerede solda.
Evet, sağda bir adam var.
Görünmeyen başka bir şey olursa göster. Burada tabii üzülüyordu. Hatırlıyor musun nasıl oldu daha önce? Şimdi buradan nereye gidecek?
Bunun der.
Ha, kaçıyordu.
Neyse geri neyse kaçayım ben.
Üzülmüştü burada.
Ne, neyse ben ben de bak geri Uiii, geliyor tabii ki.
Kim geliyor buradan? Ordu. Savaşçı.
Ondan sonra bunu, bundan geri geliyor, takmıyor. Bunu alıyor. Bu bakıyor. Neyse.
Ters acaba bir şey söylüyor mu orada bize? Bir şey söylüyor da orada unuttum ne söylediğini. Çok komik, adamın gözlük cam çerçeve bırakmadı adamın.
Neyse bu, bu, o da geri gidiyor.
Gözlük tak. Hmm.
Geri gözlüğünü verdi gidiyor. Ondan sonra bunu geri aldı.
Ama çok iyi ilerledi var ya.
Ondan sonra bundan geliyor. Ondan sonra o da, o da na baba vardı baba.
Bak. Noel Baba mı var?
Evet. Na baba.
Bak şu elinde pomp pompa ne yapıyor ya?
Görmüştüm.
Ben pompayı görmedim hiç. Pompayla nasıl saldırıyorlar? Acaba bas, kafasına mı basıyor pompayı? Sen hiç gördün mü pompayı ne yaptığını?
Pom, pompaya da onun yani o, o gelmiyorsa yani söyle nasıl diyeyim söyle gözlüklü olanlar işe yarıyor o.
Gözlüklü olanlarda mı işe yarıyor pompa?
Evet.
Bunun da ağzı yok.
Gözlüklü olan ne yapıyorlar biliyor musun? Söyle, söyle, söyle gözlüklü olanın kafasına basıyorlar. Ondan sonra gözlüğü falan kırabiliyor bazen. O yüzden öyle oluyor.
Öyle mi diyorsun? Onu bilmiyorum. Bak sanki bu da parazitleri kendi sırtına almış gibi yani.
Evet.
E ne yapacak o da?
Neyse bırak bırak diyor.
Bırak dedi. Bu da yani o dudak mı ne o şöyle ağzı? <laughs> Yani şimdi bir şeye benzeteceğim ama şöyle neyse benzetmeyeyim. Aha.
Aha buna benziyor. Geri al geri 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 geri.
Şu an tuvaletler yok derken ağzına bir şey var gördün.
Wii! Neyse, neyse takayım.
Ha kendi sifonunu çekiyor ya. Bak.
Neyse takayım takayım takayım.
Gördün mü? Herkes kendi.
Neyse takayım takayım takayım.
Ha.
<laughs> Neyse takmayayım takmayayım takmayayım.
Ben onu bilmiyordum biliyor musun? Kendi kendi sifonunu çekiyormuş. Ben onu bilmiyordum. Sen biliyor muydun onu?
Bilmiyorum. Neyse ben de geri gideyim.
Aha.
Neyse ben de donayım. Ben de geri gideyim o zaman.
Geri mi?
O zaman ben de bunu çıkartayım. Buradan buradan der o da.
<laughs> Aha. Zaten olay var ya kırktan sonra koptu aslında. Bu savaş kaçtan sonra başladı? yirmi beşlerden sonra falan böyle ikili savaşlara girdiler daha çok. Daha önce hep tekli tuvaletler vardı.
Neyse bu, neyse alayım dedi. Neyse bırakayım dedi. Alayım dedi.
Bu dört beş tane olan televizyonu ben hiç görmedim.
O da dur dur diyor.
Boss'unu gördün mü sen ileride?
Ne?
dört beş tane televizyonlu olanı sen gördün mü hiç boss'unu? Bir kamera boss var, T V Man boss var. Acaba onun üstü direkt T V Man olarak mı geçiyor? Vay be.
Neyse dur dur yapıyor. Tamam sen değil. Neyse bu füsosunu o da basayım. O da bak bakayım neyse bastım. O da geri geldi.
Dans. Dans etmenin zamanı mı? Adam şehri katletti, mahvettiler şehri.
Niye?
Ben ne geri gideyim. Sen buldu.
Ha pompa bak, pompa böyle kafasına vuruyormuş. Tekme. O zamanlar tabii çok fazla silah da yok.
Bak.
Bunlar şey böyle. Bunlar noob. Alt kademe. G-Man'e baksana o zaman.
Hop hop. G G G G G G.
G-Man yine gözlerinde aynı silahları da var. kırk yedinci bölümde de aynı. Bak Speakerman de hala parazitli. Yine beraber hareket ediyorlar. Bak Spider tuvalet var arkada da, o da ama gelişmemiş hali daha. Speakerman'e Speakerman'e bak.
Şarkı çok değişik olmasın sanki.
Şarkı değişik olmuş.
Geriden.
Ters olmuş ya, biraz farklı olmuş şarkı.
Evet. Bir de o, o da neyi çekiyor ya? Söyle.
Arkalarında sifon var ya, sifon.
Evet, evet.
Kendi sifonlarını ağızlarıyla dönerken çekiyorlar. Ben onu bilmiyordum. Niye öyle yapıyorlar diyordum ki. Baktım ağzında böyle uzun bir çubuk gibi bir şey vardı. Kendi sifonunu çekmiş. Bak elinde, elinde parazit silahı var.
Neyse.
Aha.
Bıraktım.
Bu da dans ediyor hala.
Neyse geri geri.
Kim atıyor o lazeri? O, kim attı onu? Ha, parazit silahı. Tamam, parazit silahı.
Bak su su attı işte.
Tamam.
Elleri öyle. El.
Şunlar ne yapıyor? Orada oturmuş mısır yiyorlar ya. Allah'ım, savaş zamanında yani mısırın ne işi var ya?
Onlar bakıyor.
Mısır
Neyse ben geri gideyim diyor.
saklanıyor. Bu elindeki ne? Yine aynı parazit silahı tabii.
Geri gideyim diyor.
Ha bu şey. Yukarıdan G-Man'le Speakerman saldırmış, kırıp kırmışlardı burayı.
Bak bak. Bak.
Bak şimdi. Burayı kırıyorlar. Bak gördün mü?
Bak bak bu da bu da kendini veda ediyor aslında bu beyazlı olan.
Değil mi? Şey, silah veriyor ona. Şöyle yapıyor.
Aslında kendi öyle yapıp kendisini veda ediyor.
Bak.
Bak şimdi.
Feda, feda edecek değil mi kendini? İyi hatırladın ha. Kaç bölüm olmuş? on beş bölüm olmuş. on beş bölümü iyi hatırladın.
Sizden siz iyi, iyisin, iyisin.
Hmm.
Neyse ben de bunu bırakayım dedim.
Küçük bebek daha. Bak ağzında bir şey var. O ne?
O da onun, o da onun neydi? Söyle, söyle kablo olur ya söyle. Beyaz da o.
Kablo mu?
Evet. Onun, onun, onun kablosu.
Allah Allah.
Kablosunu yap. Kablosu, kırmızı kablosu var. O da o kırmızı kablosu.
Buraları hatırlıyor musun? Buraları ben var ya hatırlıyorum da biraz böyle hayal meyal.
Çok.
Çok bölüm oldu çünkü. Be- bölümler de birbirine benzer. Bu
YouTube. Bak bak o da YouTube yazıyordu, gördün mü?
aynen YouTube'un da reklamını yapmış yani. İyi olmuş. Araya yerleştirmiş. Yani bu videoya çok emek vererek hazırladık. Birleştirmesi falan çok uzun sürdü. iki yüz elli sekiz milyon iki yüz elli sekiz like bile olur yani.
Neyse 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 koyayım bunu.
Bini, bini geç. iki yüz, iki yüz like gelir mi?
Yok bir dakika yok.
Bir mi?
Evet.
Bir like'ı bir like gelir de iki yüz elli like gelsin. iki yüz elli like.
Yok. Yok bin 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 yaz.
bin like gelirse bunun devamını da çekeriz. elli, elli beş belki bu, bu seri sence kaça kadar gider?
Hoppa.
elliyi geçer mi?
Bir.
elliyi geçer mi bu? Yani ellideyiz şu an. yüze, yüz, yüze kadar çeker mi acaba sence? Ne dersin?
Bak işte burada parazit girmişti o bölüm. Burada Speakerman'e parazit girdiği bölüm kankalar. Speakerman burada normalde bizim dostumuzdu, savaşıyordu. Parazit giriyor, ondan sonra bozuluyor. Buralarda hep Speakerman bizim dostumuz kankalar. Daha burada bak şu parazitti şu kameraman da ondan bizim adamımıza saldırıyor. Yani şu mavi olanı bilmeyen kankalar varsa hala.
Öyle yapıyor ki yani.
Yani sıfırdan sıfırdan hiç ilk defa seyredenler varsa bu videonun bu videonun birden kırk dokuza kadar olanı da var.
Dur baba böyle.
Yani düz halini oradan seyredebilirsiniz. Bir sıra işte böyle bir değişiklik bir olsun diye tersten başlattık videoyu. O yüzden biraz olay örgüsünü takip etmek zor olabilir. birden kırk dokuza kadar olan da videonun sonunda onu da koyacağım. Onu da bittiği zaman seyredebilirsiniz. Bu da yaşlı amca emekli olmuş, hala gelmiş burada. Bu bizim otuz dokuz videosunda sen de tepki verirken koyduğumuz ilk sahneydi. Bununla başlıyordu bizim sahne o zaman. Aa!
Bakar. Kadın.
Kadın mı o? İlk defa gördüm ben.
Kadın da.
yirmi dokuzda varmış.
Kadın o.
Sen daha önce görmüş müydün onu? Bir şey söyleyeyim mi?
Görmüştüm.
Benim, ben onu hiç, ben ona hiç dikkat etmemişim.
Kadını. Bak.
Bak tersten seyrettik. Bir, ilk defa dikkatimi çekti. Kadın varmış. Kamera, kadın kamera o da.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bir tane.
Bak burada bizim dostumuz daha.
Bak dur bir. Burada bir durdu.
Duramayız.
He.
Duramayız.
O da bak orada kıyafeti açılmış. Gördün mü?
Hı hı.
Kıyafeti açılmış.
Evet.
Değil mi? Bak aslında kıyafeti yok. Değil mi? Onun normal gibi görünüyor değil mi?
Aynen yoktu. Normal gibi görünüyor, evet.
Onun, onun kıyafeti varmış.
Kıyafeti var. Burada bu zenci zenciyi de ilk defa gördüm ha, bu zenciyi de.
Bu da bir kere anlatıyor. Zaten minik olanlar da vardı gizleniyor.
Şu an iyice nostaljiye gidiyoruz bak.
Cari.
Nostaljiye gidiyoruz Sıraç.
Neyse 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 olayım.
Araba.
O, o araba da bak minik.
Hmm, şimdi bak kapı patlayacak.
Ne yapma ne yapma ne yapma.
Patlayıp da çıktı aynen. Şimdi geri gidecek araba. Hatırlıyor musun? Buraları hatırlıyorum.
Bak o da
Bak hala burada bizim dostumuz. Burada tuvaleti öldürmüştü, üstüne oturmuştu. Bak şimdi.
neyse geri vereceğiz.
Sifon çekmeden önce. SWAT tuvalet. SWAT. SWAT diyelim.
Aslında bu ismi hırsız tuvalet.
Hırsız mı bu?
Hırsız tuvaletmiş.
Hırsız olabilir.
İngilizcesi o dilden
Tif.
tif tuvalet.
Tif. Tif mi? Hı hı.
Tif tuvalet. Öyle.
Bak o zaman daha bunlar şey ezik hala. Çok gelişmişleri de yok. O an sadece bütün kargaşa sokakta geçiyor değil mi? Farklı bir şey yok.
Evet.
yirmi altıya geldik ta. elliden yirmi altı. Neredeyse tam yarılayacağız. Bundan sonra tam yirmi beşe inmiş olacağız. Kaldı yirmi beş.
Ateş ediyorlar arkandan. Daha hala bizimki orada dans ediyor. Adamlar ortalığı yıktılar. Ha, bizim speaker. Bu acaba Speakerman'in daha ezik hali mi diyeceğim ama speaker farklı bir, bu farklı bir canavar.
Bak bunun gözü de göz, gözü, gözü de bembeyaz.
Farklı bir...
Fark ettin mi?
Bunların mı?
Evet.
Yo, fark etmedim.
Bak bak soda da kırmızı olan.
O helikopter mi?
Baba kırmızı olanı gördün mü, kırmızı?
Bak yukarıda bir şey de var. Bak bunu da ben yeni görmüştüm. Uydu gibi bir şey o sanki. Onu da gördün mü?
O da ateş ediyor.
Tuvalet de pismiş da. Pislikler. Hiç sevmiyorum bu tuvaletleri. Nefret ediyorum. Bunları var ya, bunların icabına elli birinci bölümde bakacağız. Bunları affetmeyeceğiz. İyice. Bu da işte kameramanın ellinci bölümden önce yirmi üçüncü bölümde kankalar yirmi üçten sonra görünmedi. Burası bakın orada işaret vardı. Parmağında vardı. Videonun başında bahsetmiştim işte kameraman ee, G-Man saldırdıktan sonra buraya gelmişti.
Bre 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 bre.
Bak solda işaret vardı tam.
Neyse neyse. Bak diğer diye bir şey çıkıyor değil mi aslında? Böyle gel tahta.
Hmm.
Bak bu o da piston çekmeye çalışıyorlar.
Tam sifonu çekerken <laughs> o da öldürüyor. Bak.
Ölmüyor. Piston.
Çekemiyorlar. Sanki korkup geri bırakmışlar gibi olmuş değil mi? Tam çekerken.
O da çekmeye çalışıyor.
G-Man, G-Man daha noob hali G-Man'in, gördün mü?
Evet.
İlk tuvalet halleri.
Ben
Ha bak. Deliklerden. Senin rüyana girse girer mi sence?
neyse.
Hiç girdi mi rüyana tuvalet senin?
Yok.
<laughs> Rüyana girseydi. Rüyanda sen böyle şey yapabiliyor musun? Bir rüya gördüğün zaman o rüyayı yönetebiliyor musun? Hiç öyle denk geldin mi?
Yok. Yok.
Ben bazen yapıyorum. Bazı kişiler de böyle yapıyor olabilir. Eğer rüyasında gördüğü rüyada kendisi istediği gibi rüya yönlendirebilen varsa yorumlara yazsın. Yorumlarda bekliyorum. Ne, neyi yaptığınızı çok merak ediyorum yani. Farklı olan diyor, diyeceksiniz ki abi şöyle bir rüya gördüm. O rüyada ben bir değişiklik yaptım diyeceksin. O değişikliği yazacaksın. Onu bekliyorum. G-Man gözlerinden alev atıyor. İşte bak burada zarar verdi. Burada bize zarar vermişti. on dokuza kadar zaten kameraman var. Buradan sonra zaten Speakerman daha sonra çıktı. Kankalar bakın kameramanın işte ilk halleri bunlar. Kollarında herhangi bir güçlendirme silah yok. Gövdesinde mavi bir ışık var sadece. Farklı bir şey yok. Bunlar hala patates mısır orada götürüyorlar. Başka bir şey yok yani. on sekize geldik. Bu da şey küçük tuvaletlere bak. G-Man de korkunç da G-Man'i bence var ya elliden sonra G-Man'i gerçekten çok güçlü yapacaklar. elli birde G-Man ya aşırı güçlü olabilir veya Speakerman'le G-Man acaba birleşebilir mi? Öyle bir şey olabilir mi ki acaba?
Ne?
Vücutları birleşiyor gibi bir şey olabilir mi?
Nasıl?
Yani Speakerman'in Speakerman tuvaletin üstünde oturuyor gibi falan böyle değişik Böyle birbiriyle böyle bir bütün gibi bir şey oldu yapabilirler mi acaba? Birleştirilmiş şekilde birbirlerini. Çünkü tuvaletlerin öyle bir özelliği var ya, her parçaları bir yerlerine takabiliyorlar.
Evet.
Onun için dedim. Bilmiyorum ki, bak bunlar daha dede, bunlar emekli oldu. Daha sonraki bölümlerde yok. Yaşlanınca bunlar herhalde ölmüş mü, ne olmuş? Aa, kamera varmış, ben ilk defa gördüm o kamerayı.
Zaten, zaten o, o kanı gidiyor ki ona
Tuvaletin içinde kamera ilk defa gördüm ben.
zaten e, bayağı eskiden zaten bunlar da.
Aa, hmm, bak bir tane kahverengi mi o, siyah mı?
Evet, kahverengi. O da her
Buralarda, buralarda çok savaş yok aslında. Buralarda biraz daha şey. Tuvaletler aslında buralarda ortalığı çok.
çok
Ortalığı kızıştıran hep tuvaletler yani. Normalde bizim adamlar kendi halinde, adam şehrinde yaşıyor. Baksana. Kanka like'ı unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Yorumu yapalım. Çok önemli bizim için. Yani like atmanız sizin, biz like atmanızdan şunu anlıyorum. Like attığınız zaman yani bu videoyu sevdik. Bunun devamı gelsin anlıyorum. O yüzden like atmanız bizim için ondan önemli kankalar. Like atarsanız biz buradan onu anlıyoruz. G-Man daha ilk halleri. O zaman baksana şehirde hiç şey yok. Kameraman yok. T V man yok. Kamera daha küçük var. Boss yok şu an.
zaten
Zaten o zaman da kavga çoğu zaman baksana sokaklarda geçiyor. Daha öyle büyük değil. Bak küçük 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 tuvaletler, küçük kameralarla hep birbirleriyle savaşıyor. Bak bu, bu da büyük, bu da aslında bir boss'tu. O zaman o zaman vay be dediğimiz bir boss'tu bu da. Büyüktü baya. Baksana bina kadar olmasa da bir binanın yarısına gelecek boyda. Bizim kameralarda. <clears throat> Çek kanka sifonu.
çekme çek.
Çekti, geri geldi. Burada ne, kilise mi acaba? Ayin yeri mi? Günah mı çıkarıyorlar? Ne yapıyorlarsa. on. ona geldik.
Bir şey söyleyeceğim. Bir like'ınızı da alırım bak.
Bir like alır mısın?
Evet.
Benden sana bir like. Kanka senden de bir like olursa Siraç'a bir like, bana bir like. Neyse ikimize tek like de olur. Ayrı ayrı atılmıyor. İki tane keşke öyle like atma olsa değil mi? Ne güzel olur. Keşke iki üç kere like atıl-, atılabilse. dokuz.
Atmazsanız yani ne olsun, atmazsınız da.
Atmazsanız da canınız sağ olsun. Ne yapalım? Atabildiğiniz kadar atarsanız iyi olur. Bak bu, bu sayılardayken daha dokuz ondayken çok bilinmiyordu yani. Siraç bana dedi ki baba dedi bu Skibidi Toilet dedi çok beğeniyorum dedi. Biraz seyrettim, benim de hoşuma gitti gerçekten. Güzel böyle bir şey gibi, bunun bir böyle bir filmi olması lazım parça parça dizi şeklinde ama güzel bir filme falan uyarlanırsa bence Netflix'e falan gelebilir mi acaba ya Siraç bunun filmi falan?
Belki.
Gelir mi diyorsun? Ne diyorsun?
Belki.
Seyreder miydin?
Belki ya.
Bunu, bunun oyuncakları da çıkar yakın yarın bir gün.
Belki belki belki.
Ben baktım o ben ben baktım oyuncaklarını bulamadım.
Zaten zaten çıkmış. Ben de.
Baktım peluş gibi var birkaç tane de çok beğenemedim. Ama yakında bunu Lego'da da çıkar diye tahmin ediyorum. Oyuncakları da çıkar.
Ben sen, ben sana bir şey söyleyeceğim. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Hmm.
D J D J dans ediyor. Nasıl müzik? Wow. Ne dın dın dın. Müziğin ne olduğunu anladın herhalde ters olmasına rağmen biliyorsun.
Dam dat dam dap des do.
Bak burada bir şey var. Half-Life adam dönüyordu. Geçti orayı, kaybettik. Restoran. Burada burada oturanların hepsi tuvalet herhalde. Bak şimdi müşterilere bak.
Tuvalet oldu.
Müşterilere bak, müşterilere.
Evet, bak tuvalet yaptı.
Tuvalet.
Yaptı.
dört son üç kaldı. dört üç iki bir.
Resim resim diyor. Hep fark etti mi?
Ne diyor?
Resim bir, bir tane diyecekti değil mi?
Resim mi diyor?
Ama üç tane diyor geriden alınıyor. Resim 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 diye.
Dikkat etmedim hiç. İlk nasıl başlamış?
Bir, bir anda bir anda.
Bakın bundan bak Half-Life döndü, sol tarafta Half-Life adam vardı. Bu ikinci artık yeşil. İlk tuvalet nasıldı? Noob sanki evin tuvaletinde gibiydi değil mi?
Evet. Söylediniz sizce. Söyle, söyle, söyle. Sen yaparsın da insan gülerken görür ya bir anda.
Hmm. Bak şimdi. Son bire geldik kankalar.
Bu, bu, bu da ilk çektiği video.
Son bir. İlk çektiği video.
Yok bu ilk çektiği değil baba. Aslında hmm, hadi bakayım.
Ve kankalarım burada videomuz sonlandı. Sizi seviyorum. Sıra söylemek istediğin bir şey var mı?
Bilak bilak
Bir like'ımızı alır mı? Bir like'ınızı alırız. Kendinize iyi bakın.